Bismillah, velhamdülillah, ve salatu ve selamu ala Resulillah ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Emma ba'd. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Fevakâhullahu seyyiâti mâ mekeru ve hâke bi âli firavune sû'ul azâb. En-nâru yu'radûne aleyhâ guduvven ve aşiyye ve yevme tekûmu sâ'atu adkhilû âle firavune eşeddel azâb. Sadakallahul azim. Ve kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem azabul kabri hakkun. Sadaka Resulullah. Kardeşlerim, kabir azabıyla alakalı inkarcı ilahiyatçılar, İslam düşmanları, Müslümanları bu inançta, bu itikattan saptırmak istiyorlar. Onları yoldan çıkarmak istiyorlar. Kendileri gibi inkarcı yapmak istiyorlar. Cenab-ı Hak Kur'an-ı Kerim'de müteaddit ayetlerde, Allah Resulü Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem mütevatir hadislerinde, İslam ümmeti icma ve ittifakında diyorlar ki azab, kabir azabı haktır. Şimdi bu mevzuda bir ayet-i kerime okuyacağım. Gafir suresi, yani Türkiye'deki Kur'an-ı Kerimlerde ismi Mümin suresi. kırk beş ve kırk altıncı ayetleri okuyorum. فَوَقَاهُ اللّٰهُ سَيِّئَاتِ مَا مَكَرُوا. Firavun'un ailesinden, Firavun'un hanedanından bir kişi Müslüman olmuştu. Ona hile ve dalavereler yaptılar, öldürmek istediler. Allah o mümini korudu. Hatta İbn Abdüsselam tefsirinde diyor ki kaçtı gitti dağda diyor ibadet ediyordu bir mağarada. Askerlerini gönderdi, onu getirmek için gittiler. Fakat vahşi hayvanlar bunları kovdular, teslim etmediler o mümini. Geldiler Firavun'a dediler ki işte vahşi hayvanlar bizi kovdu, biz onu getiremedik. Firavun onların hepsini idam etti. Evet, bu kadar zalim Firavunlar geldi gitti. Biz de o Firavunları gördük. Ve devam ediyor o Firavunlar. Ve hâke bi âli firavune sû'ul azab. Firavun hanedanına çok gözü kötü azap hak oldu. Onları yakan, rezil rüsva eden azap onlara hak oldu.
Ennâru yu'radûne aleyhâ guduvven ve aşiyya. Firavun hanedanı, Firavun'un hükümranlığında olan o millet akşam sabah ateşe arz edilirler. Bakın dikkat edin. Ennâru yu'radûne aleyhâ guduvven ve aşiyya. Akşam sabah Firavun hanedanı ateşe arz edilirler. Ve yevme tekumus saatu. Kıyamet koptuktan sonra, kıyamet meydana geldikten sonra da edhilu ale firavune eşeddel azab. Cenab-ı Hak zebanilere diyecek ki edhilu ale firavun, Firavun ailesini sokun, eşeddel azab, azabın şiddetlisine sokun. Şiddetli azaba bırakın onları. Yani dünyadayken berzah alemi diyorlar buna alimlerimiz. Berzah alemde, alemindeyken akşam sabah ateşe arz edilirler. Cehenneme değil. Kıyamet koptuktan sonra ve yevme tekumus saatu, kıyamet koptuktan sonra da edhilu ale firavune eşeddel azab. Kıyametten, yani kıyamet koptuktan sonra, cennet cehennem kurulduktan sonra Cenab-ı Hak Firavun ailesini şiddetli azaba koyun. Yani cehenneme koyun. Bu da gösteriyor ki kabir azabı başkadır, cehennem azabı başkadır. Mehmet Okuyan çok yalancı, sahtekar bir ilahiyatçıdır. Profesördür, tefsir profesörü. Diyor ki eğer diyor kabir azabı olsaydı Cenab-ı Hak Fatiha suresinde şöyle dedi. Yevme-i dini derdi. İki din günü. Ya Mehmet Okuyan, kabir azabı dünyadadır, ahirette değil ki din günü olsun. Ya bu kadar cahil profesörlerimiz vardır. Allah'tan korkmuyorsun. Peki demiyorsun bir gün biri çıkar da bu kelimeyle beni rezil rüsva eder. Yevmeye din. İki din sahibi. Din sadece ahiret gününe denir. Öbürü dünyada. Kabir azabı dünyada Mehmet Okuyan. Bu kadar cahil olma aslanım. Çıkıyorsun, ahkam kesiyorsun ama maalesef İslam düşmanlığı yapıyorsun, yalan söylüyorsun, Kur'an'a ters düşüyorsun, peygambere muhalefet ediyorsun, İslam ümmetine ters düşüyorsun. Ondan sonra çıkıyorsun ben Müslümanım diyorsun. Evet kardeşlerim, Mümin suresi kırk beş kırk altıncı ayette kabir azabının hak olduğunu İslam ümmeti bu ayeti kerime ile ispat etmiştir. Mısır müftüsü Şevki Allam şöyle diyor. İnne azabel kabri yedhulu fi kadiyetil imani bil gayb. Kabir azabı Gaybi meseledir. Gaybe iman etme meselesine girer. Cennet cehennem gibi, efendim melekler gibi, Allah'a iman gibi, diğer peygamberlere iman gibi, bunlar gaybi meselelerdir diyor. Muşiren ila enne azabel kabri sabitun. Şuna işaret ediyor Mısır müftüsü efendim Şevki Allam, kabir azabı sabitun bil Kur'an ve sünneti vel icmai. Kur'an'la sabittir. Allah Resulü'nün hadisleriyle sabittir. Vel icmai, ümmetin icma ve ittifakıyla sabittir. Bütün bu Kur'an'a, sünnete, icma ümmete karşı gelen Müslüman olabilir mi? Onda din kalabilir mi? Asla ve kata mümkün değildir. Mısır müftüsü Şevki Allam devam ediyor. Diyor ki, meseleye açıklık getiriyor. El ma'rudu abre kanati sadel beled. Memleket sesi olan bir televizyon kanalında şöyle diyor. Enne kadiyete azabil kabri gaybun fi esasiha. Kabir azabı gaybi bir meseledir. Aslında gaybi bir meseledir. Hiç kimse diyor ne gitmiş gözüyle görmüştür, ne fikriyle bulmuştur, ne de tecrübe ederek birisi sağ, hayatta olan birisi sağ, ölünün yanına girmiş, orada olanları görmüş. Bunu Allah haber veriyor. Bir de sadece bildirdiği, haber verdiği peygamber haber veriyor. Başka kimse bunu bilemez. Allah var diyor, peygamber var diyor, ümmet var diyor. İnkarcı ilahiyatçılar, İslam düşmanı kafirler diyorlar ki hayır diyorlar. Biz onları kabul etmiyoruz. Ne Kur'an'ın ayetini kabul ediyoruz, ne hadisleri kabul ediyoruz, ne de ümmetin icmasını kabul ediyoruz. Kardeşlerim, Mısır müftüsü devam ediyor. Diyor ki, İnşigalul ba'di bit teşkiki vel inkari li umurun diniyetin sebedet sıhhatuha bil Kur'an ve sünneti vel icma'i. Kardeşlerim lütfen dikkat edelim. Diyor ki, gaybi bir mesele olan İslami meselelerde diyor, sünnetle, Kur'an'la, icma ile sabit olan gaybi bir meseleye diyor, balıklamasına dalan, ayılamasına, fillemesine dalan, o ayetleri çürütmeye çalışan, o hadisleri çürütmeye çalışan, İslam ulemasının dediğinde asla ona kulak vermeyen, sırtını çeviren, bunların vazifeleri nelerdir? Milleti şüpheye düşürmektir. Milleti inancından şüpheye düşürmektir.
Umurun min şeni en tuhdisel firkate vel ademel istikrar fil mujtema'il vahid. İslam toplumunda bölünmeyi, parçalanmayı kastetmişlerdir bu inkarcılar. İslam toplumu kararlı bir toplum olmasın, kendine gelmiş, birleşmiş bir millet olmasın diye hırçınca Yahudi ve Hristiyanların, Haçlı ve Siyonistlerin, Mossad'ın yetiştirdiği inkarcı ilahiyatçılar milleti böyle paramparça etmektedirler. Senelerdir Türkiye'de bunu yapıyorlar. Şu anda da devam edip yapıyorlar. Kabir azabıyla senin ne alakan var? Allah var diyor. Peygamber var diyor. İslam ümmeti var diyor. Sen niye burnunu buraya sokuyorsun? İşte İslam ümmetini bölmek, parçalamak niyetiyle bunu yapıyorlar. Bir yalancı peygamber çıktı yakın zamanda. Reşat Halife, Mısırlı bir gavurdu. Onu geberttiler, cehenneme gönderdiler. O bu işlerin peşine düştü. Kur'an'ın ayetlerini inkar etti. on dokuz mucizesi dedi, inkar etti. Efendim bana vahiy geliyor dedi. Bana vahyedildi, dedi ki Allah bana dedi ki kırk yaşından aşağı ölen herkes cennetliktir dedi. Yalan iftira. İşte inkarcı ilahiyatçıların hocası bu yalancı peygamber. Devam ediyor. Mısır müftüsü devam ediyor. Et-teşkiku fi hadihil kadiyyeti vel inkar li umurin diniyetin tusirul belbelete fi umurin diniyetin mustakireti fi ezal müslimin. Müslümanın beyinde, zihninde, kalbinde yerleşmiş İslami inanç meselelerini, kabir azabı gibi, kader gibi meseleleri inkar etmekle İslam dünyasında bir huzursuzluk, karışıklık meydana getirmek istiyorlar. Oysa ki bu toplum bugün birliğe, beraberliğe ihtiyacı vardır. Ama dinsiz ilahiyatçılar, inkarcı dinsizler bu milleti bölüp parçalamak istiyorlar. Bir yandan hadisleri inkar ediyorlar, bir yandan Kur'an'ın ayetlerini inkar ediyorlar. Kur'an hoşuna gitmeyen ayetlere bu tarihseldir diyorlar, bunun zamanı geçmiş diyorlar. Bu hadisler Goldziher gavuruna uyarak diyorlar ki iki yüz üç yüz sene sonra yazılmıştı peygamberden, haşa ve kella. Her şeyi gavurca ele alıyorlar. Evet, İslam ümmetinin kalkınmasını istemeyen, Yahudilerin emrinde, Mossad'ın emrinde olan inkarcı ilahiyatçılar, Haçlı ve Siyonistlerin tasmalıları bu ümmetin ayakları üzerinde durmasını istemiyorlar. Çünkü bunlar onların paralı tasmalılarıdırlar. Toplum bunları inkar etseler de, inkar etmeseler de böyle tanıyacaktır. Bu inkarcı ilahiyatçı dinsizlerden birisi diyor ki, Atatürk geldi bizi adam etti diyor. Yani bazı İslami kanunlar vardı, tatbik ediliyordu. Onları kaldırdı, Batı'nın kanunlarını getirdi, biz adam olduk. Bunlar böyle gavurlar. Medeni kanun dedikleri nereden gelmiş? Batı'dan gelmiş. Batı bugün ne yapıyor Filistin'de? Para gönderiyor, silah gönderiyor, vurun, öldürün o çoluk çocuğu, kadınları öldürün diyor. Bakın, Batı'da hepsi Hristiyan olanlar bir mahkeme kararı aldılar. Devlet mahkemesi. Dediler ki İsrail soykırımıyla mahkum olacaktır. Ne yaptı Amerika? Ne yaptı Almanya, İngiltere ve diğer kafir memleketler? Birleşik Milletler'in müessesesi olana yaptıkları yardımı kestiler. İşte bu medeni, bunlar medeni. Bunlar medeni. Evet. Bu medeni kanunlar için bayılıyor bu kafir ilahiyatçı. Evet kardeşlerim. Siyonistler, putperest Kemalistler, dinsiz laikler Osmanlı'ya ne kadar karşıysa bu inkarcı ilahiyatçı o kadar karşıdırlar. Mustafa İslamoğlu denen bu dinsiz herif ilahiyatçıdır. Diyor ki Osmanlı yüz kızartıcı bir tarih bıraktı geriye diyor. Ulan lanetli kafir, söyle bakalım sen bugünkü kanunları ne kadar sevdin de Osmanlı'nın kanunları yüz kızartıcıydı. Seni İslam düşmanı seni. Kardeşlerim, Doktor Ali Cuma, bu da Mısır müftüsüdür. Şimdi emekli ayrıldı, hayattadır. Diyor ki İslam inancına, akaidine göre kabir azabı ve nimeti haktır diyor. İmam Buhari Ayşe annemizden rivayet ettiği hadis-i şerifte diyor ki Allah Resulü Efendimiz buyurdular ki azabul kabri hakkun. Kabir azabı haktır. Ve hâzâ sâbitun fil İslami bi edilleti muktekasire. Ve bu da İslam dininde Kur'an ayetleriyle, delilleriyle, hadis delilleriyle, ümmetin icmasıyla sabit olan meseledir. Efendim, ahad hadislerle sabit olanlar itikadi meselede ele alınmaz. Kim diyormuş bunu? Hanefi mezhebi. E git bakalım İmam-ı Azam'ın Fıkıh Ekber'ine bak, akaid kitabı. Orada diyor ki kabir azabı haktır. İki meleğin gelip soru sorması haktır. Kabrin birbirine yanaşıp iki kanadı adamı sıkıştırması haktır. Hani sen diyordun ben Hanefi mezhebindenim? Sizi İslam düşmanı sizi.
Kardeşlerim, vel imanu bi azabil kabri cüz'un min i'tikadi ehl-i sünnet vel cemaati. Kabir azabına iman etmek ehli sünnet ve cemaatin itikadının bir parçasıdır. Ebu Cafer-i Tahavi, Hanefi ulemasının muhaddislerinden, büyük alimlerindendir. Hatta diyorlar ki İmam-ı Buhari'den daha fazla muhaddisti. Şöyle diyor İmam Tahavi. İmam-ı Tahavi'nin akaid kitabı vardır. Mustafa İslamoğlu diyor ki akaid Tahavi'nin akaidi ne mana ifade eder? Senin için bir şey mana etmez. Çünkü senin dinin yok bir defa. Sen Allah'ın kafası var diyen bir gavursun. Sen diyorsun ki siz zannetmeyin ki Allah aklına gelen her şeyi yapıyor. Dini olan bir kimse böyle bir şey konuşamaz. Ama sen konuşuyorsun. Ve nü'minu bi melekil mevti el muvekkeli bi kabdi ervahil alemin. Alemlerin ruhunu kabdeden, alan melek Azrail Aleyhisselam'a inanıyoruz. Kabir azabına inanıyoruz. Ehil olan kimseleri kabir azabı yakalayacaktır. Münker ve Nekir'in olduğunu o meleklere biz inanıyoruz. Rabbin kim, dinin ne, peygamberin kim diye soracaklar. Onlar bu hadislerle, bu ayetlerle alay ediyorlar. Alâ mâ câet bihil ahbâru an Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Allah Resulü Efendimiz'den gelen hadisler böyledir. Sahihtir ve bunların hepsi haktır. Sahabe efendilerimizden gelen de budur. Vel kabru ravdatu min riyadil cenneh. Kabir ya cennet bahçelerinden bir bahçedir. Ev hufretu min huferin niran veya cehennem çukurlarından bir çukurdur. İmam Tahavi Hazretleri efendim onun e, Tahavi'nin şerhinde gelen şey budur. Peki kabir azabını inkar edenin hükmü nedir? Hukmu men yenkur azabel kabri. Azabı, kabir azabını inkar edenlerin hükmü. Enne inkare sünneti kufrun muhricu minel milleti. Kabir azabı mütevatir hadislerle sabit olmuştur. Ayetlerle sabit olmuştur. İslam ümmetinin icma ve ittifakla sabit olmuştur. Sünneti inkar etmek insanı dinden çıkaran, kafir yapan bir hadisedir. İnkarcı ilahiyatçıların tamamı sünnetleri, hadisleri inkar ediyorlar. Ondan sonra çıkıyor Mehmet Okuyan diyor ki ya söyleyin diyor ben hangi hadisi inkar etmişim? Sen hangi hadise inanıyorsan onu söyle. doksan maddelik dizinde diyorsun ki son maddesinde doksanıncı maddede diyorsun ki İslam'ın tek kaynağı Kur'an'dır. Yani sen bütün hadisleri bir bütün olarak inkar ediyorsun. Orada aynı zamanda o dizelgede diyorsun ki Haramlık selamlık yoktur. E peki Allah diyor ki erkeklere söyleyin kadınlara bakmasın, kadınlara söyleyin erkeklere bakmasın, gözünü haramdan kapatsın. Siz beraber otururken nasıl nasıl yapıyorsunuz? Gözlerinizi kapatıyor musunuz? Diyor ki haramlık selamlık yoktur. Bak görün, deyyusluk yapıyor. Yani diyor burada birbirinize bakın, masanın altında ayaklarınızı birbirine tokuşturun, birbirinizi sevin, birbirinize tatlı tatlı konuşun, sohbet edin. Deyyusluk alameti. Kendisi anlatıyor. Diyor ki ben arkadaşlarla karı koca beraber oturuyorduk hanımlarımızla. Yemek yiyorduk. Annem geldi, oğlum ne yapıyorsun sen dedi. Bu yabancı erkekler, yabancı kadınlar nasıl öyle bir arada yemek yiyorsun? Dedim ki anneciğim bu Kur'an'ın emridir dedim. Yavurluklarını getirip Kur'an'a hamle ediyorlar. Kur'an'a yüklüyorlar. Dinsizliklerini ayetlerle tahrif ederek tespit etmeye çalışıyorlar. Evet kardeşlerim. Suudi Arabistan müftüsü Abdullah bin Baz. Bin Baz diyor ki kabir azabını inkar eden kafir olur diyor. Birçok ilim adamı diyorlar ki kabir azabını inkar eden kafirdir diyorlar. O kadar sayıları çok ki söylemek mümkün değildir. Kabir azabını inkar eden bu kafirler ne istiyor bu milletten anlamıyoruz biz. Kabir azabını inkar ediyor. Kaderi inkar ediyor. Miracı inkar ediyor. Şefaati inkar ediyor. Mehmet Okuyan o dizeldesinde diyor ki şefaatin hepsi Allah'a aittir. Evet, kainatın hepsi Allah'a aittir. Biz ve ruhlarımız hepsi Allah'a aittir. Allah dilediğini öldürür, dilediğini diriltir. Şefaati de dilediğine verir. yetmiş dokuzuncu İsra suresinin yetmiş dokuzuncu ayetinde Cenab-ı Hak diyor ki ey Resulüm biz seni makamı Mahmud'a göndereceğiz. Allah Resulü Efendimiz de buyuruyor ki ben orada secdeye kapanacağım, ümmetimi isteyeceğim Cenab-ı Hak'tan. Diyecek ki geç çıkardığın kadar çıkar. Giderim çıkarırım cehennemden. Tekrar gelirim secdeye kapanırım. Yine ümmetimi isterim. Cenab-ı Hak der git çıkardığın kadar çıkar. Giderim çıkarırım gelirim bir daha secdeye kapanırım. Bir daha Cenab-ı Hak'tan isterim. Git ey Habibim çıkardığın kadar çıkar. Tabi bu cennete girip çıkanlar zerre kadar imanı olanlar içindir. Kafirler için değil. Mehmet Okuyan ne diyor? Cehenneme giren bir daha çıkmaz. Mehmet Okuyan vallahi billahi sen İslam düşmanısın. Sen peygamber düşmanısın. Sen Kur'an düşmanısın. Sen din düşmanısın.
Sen diyorsun ki cehenneme giren bir daha çıkmaz. Ya açıklama yap, eğer öyleyse de ki imanı olmayanlar çıkmaz. Ama senin şefaati inkar etme var ya. Sonra diyor gelirim bir daha secdeye kapanırım arşın altında makamı Mahmud'da. Cenab-ı Hak der ki geriye kalan imanı olanları da ben çıkaracağım ya Resulüm. Hadisler mütevatir şefaat hakkında. Sen diyorsun ki cehenneme giren bir daha çıkmaz. Sen kime hizmet ediyorsun? Diyorsun ki kırk senedir Kur'an'a hizmet ediyorum. kırk senedir dinsizliğe, küfre hizmet ediyorsun. Mehmet Okuyan, Haçlı ve Siyonistlere hizmet ediyorsun. Evet, hakikat bundan ibarettir. Efendim Kur'an'da yokmuş. E okuduk. Kur'an'da var diye. O bakımdan kardeşlerim, lütfen bu inkarcılara inanmayın. Bu inkarcılar İslam düşmanıdırlar. Mehmet Okuyan aynen şöyle diyor. Ey seyircilerimiz diyor. Biz peygambere karşı değiliz ha. Biz Hanefi mezhebindeniz. Peygambere karşı değilsin ama bütün hadisleri inkar ediyorsun. İmam-ı Azam mezhebindesin ama İmam-ı Azam diyor ki şefaat haktır. Kabir azabı haktır. Münker ve nekir melekleri haktır. Kabrin iki kanadın bir araya gelip sıkıştırması haktır. Hangisine inanıyorsun sen? Bakın burada İslam düşmanlığını yaparken İmam-ı Azam'ı kullanıyorlar. Oysa ki dört mezhep imamı, içinde milyarlarca dev gibi ulema diyorlar ki kabir azabı haktır. Kabir azabını inkar eden yüzde yüz kafir ve dinsizdir. Niye? Ayetleri, hadisleri, icmayı inkar ettiği için böyledir. Evet kardeşlerim, biz bunlara inanmayalım. Belki birçok delillerim vardı, birçokunu okuyamadım. İkinci bir defa inşallah Teala belki böyle bir ders daha yapma ihtiyacı duyarsam öbür delillerimi de sıralamaya çalışacağım. Hepinizi hürmet ve saygı ile Allah'a emanet ediyorum kardeşlerim. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.